Şekil 1'deki kondansatörler 20 voltluk iç direnci önemsiz üretece bağlanıp yüklenmiştir. Bu kondansatörler şekil 2'deki gibi yüksüz 6 faradlık kondansatöre bağlandığında, yüksüz arkadaşlar dikkat edin, sistemin potansiyeli kaç volt olur? Sistemin potansiyeli Vs arkadaşlar toplam yük miktarı bölü toplam sığayla hesaplanıyordu arkadaşlar. Yani C'lerle. Şimdi bakalım burada öncelikle eşdeğer sığamız ne? Paralel olduğu için 6 farad. 20 ile çarptığımız zaman 120'lik bir yük buluyoruz arkadaşlar. Toplam yüküm burada ne gelmiş olacak? C1 ve C2'den 120 gelmiş olacak. 120 bölü toplam sağlarımız arkadaşlar paralel ve aynı yönler, bakın fark ettiyseniz toplamları gelecek. 6, 4 daha 10, 12 farad'dan cevabımızı biz 10 volt olarak B seçeneği bulmuş olacağız.